Ama toplum içinde yani kulaktan kulağa.
Ayıp.
Hı.
Ayıp ayıp, toplum içinde olmaz.
Tamam, birazdan. Söz.
Şimdi.
Birazdan.
Olmaz.
Gene ne planları yapıyor?
Öyle zannedecek. Tamam.
Ceyda'ya
Neyse ya, fiziksel özelliklerini öylesine şey yapıyorlar onu.
Ceyda gel çıkalım da söyleyeyim sana. Bahçeye gidelim mi Ceyda'cığım?
Ceyda ikisi, ikisiyle bir gitme.
İkimiz
Her an her şey gelir
Ne yapacaklar Allah aşkına
baş başa
başına.
sanki?
gidelim.
Her an her şey gelir
<laughs>
Hadi
başına.
Gene yapıyorsun.
Mehtap.
Bak sana tadını kaçırıyor ya.
Ben tırsıyorum yani.
Ay sen karışma Duygu abla.
Ben tırsıyorum Mehtap'la ikiniz bir araya geldiğimde.
Ya sana ne? Senin başına mı çiz? Gel seni götüreyim tenhalara.
Gitmem.
<laughs> Hadi gel seni götüreyim tenhalara.
<laughs> Hayatta gitmem. Yok hayatta gitmem. Ben sizinle şuradan şuraya gitmem.
Mehtap.
<laughs> Bakkala ekmek almaya gitmez o sizle.
Korktum.
Ceyda,
<laughs>
Masayı sildin mi Cansu?
sana bal vereceğim. Hadi gel bahçeye.
Hadi.
Silmedim, kuruladım.
<laughs>
Hadi yürü.
Niye?
Eminim. Hadi.
Kırıntı olmuş.
Olmaz.
Ya saçmalamasana.
Ya onu, başka bir şey yap.
<laughs>
O da var ama. Onun bir şeyi var ya. Ben de kız.
Bari sessiz yapın ya. Sessiz gidin de bahçede konuşun, öyle yapın.
Ay ya Ceyda ile aramızda gizli saklı yok, gitti anlat.
Sen gidip anlat kanka.
Hadi.
Ay Ercan Mehtap'a bir şey söylemişti.
Hadi Mehtap.
Kesin öyle bir şeydir.
Sıktın artık.
Öf tamam ya, hadi gel. Gelecek misin benimle balkona?
Aman sakın inanayım deme.
Yok be, buna ne inanacağım?
Balkona, bahçeye.
Buna inanılır mı ya?
Bahçeye.
Ama göz ardı etme.
Bahçeye çıkın biraz.
Ya Allah aşkına niye Mehtap'ı <laughs> göndersin Ceyda'yla?
Ay. Hayır o da orada bir yaramazlık yapar da o yüzden merak ettim.
Sen bu Ercan'la ilgili bana neden saldırıyorsun?
Saldırmıyorum, sen saldırıya geçiyorsun.
Zaten tencere kapak oldunuz. Bana bir şey düşmüyor ki. Ne gerek var yani?
Tencere kapak.
Evet.
Sen de tencere kapak oldun o zaman dostunla.
Kimle?
Dostunla.
Dostum kim?
Düşün bakalım şöyle güzelce bir düşün, senin dostun kim? Bana dün kahvaltıda masada artık benim dostum diyen kim? Kim için dostum dedi?
E, yedi haftadır her gün görüştüğüm bir insan tabii ki dostum olacak.
Ceyda! Aşkım!
Ha canım.
Ben de geleyim dedim.
Çocuk gibi gel.
Gel bakayım.
Dünkü Ercan'la yemek hazırlıyorum muhabbeti sadece sen beni gıcık ettiğin için. Yok etek boyun, yok bilmem neyin. Yani sürekli Ercan'a aşığım.
Ama ben sana kötü bir şey söylemedin ki. Bak ben sana kötü bir şey söylemedim.
Aşıksan aşıksın. Ortada ne bağırıp duruyorsun ki?
Ben bağırmıyorum.
Gözümüze sokmana gerek var mı?
Mehtapçım canım benim, sen kendin geliyorsun üstüme. Ercan'la ilgili sen kendin geliyorsun.
Hayır da bak.
Onu, onu, onu geçtim, bostan korkunu sokuyorsun araya. Bir de onunla geçiriyorsun bana yani.
Ama sen, ben senin için Ercan için kötü konuşuyor muyum? Sen şu an Serhan için kötü konuşuyorsun. Aranızda bir şeyler olmuş, bitmiş.
Konuşurum tabii, kötü. Kötü çünkü kötü olaylar yaşadım.
Bitmişin arkasından.
Ben onunla iyi olaylar yaşamam, iyi mi konuşacağım onun arkasında?
Ben de Ercan arkasından yani bu kadar aşağılamıyordum.
Arkamdan neler yaptı? Neler konuştum Mehtap? O beni orada aşağılıyor ama.
Tamam da ben bu kadar aşağılamıyordum.
O beni orada aşağılıyor. Sen bunu çok gayet iyi biliyorsun.
Kulağınla duydun mu? Kulağınla duydun mu?
Duydum, izledim, gördüm. Anladın mı? Her şeyi gördüm yani.
E benim niye o zaman Ercan'a saldırmamı normal karşılamıyorsun sen?
Tamam da sen sürekli aynı konuları niye açıp duruyorsun Ceyda?
E saldır, Ercan'a saldırsan. Ha?
Aynı konuları niye açıp duruyorsun?
O açtı şimdi, ben açmadım.
Hayır, o aynı konular değil bahsettiğimiz. Dün dedim ya Ercan'la yemek yiyeceğiz bilmem ne yaptım dedim ya.
Kulaktan kulağa konuşmayın ama.
Yani Ercan'la yemek yiyeceğiz dememin
Özelimiz var da.
O zaman gidin dışarıda konuşun özelinizi.
muhabbeti o.
Yok yok özelimiz
Burada konuşmayın
Biz bir de burada
var.
yani.
özel konuşuyorduk. Müsaade eder misin Melis'ciğim?
Evet, bizim de burada
Aa,
Evet.
özelimiz var.
Ya bir izin istemeden Dani gibi davranıyorsun artık.
pardon. Ay pardon arkadaşım.
Gelme. Rica ediyorum lütfen.
Melis niye bu kadar yapmacık davranıyorsun ya?
Melis!
Niye böyle şımarık davranıyorsun ve yapmacık davranıyorsun? Ben anlamıyorum. Çok mu güzel gözüküyor zannediyorsun acaba? Her kendini çok güzel zannediyor böyle yaptıkça.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.